Ülkenin başında çok ciddi bir tehlike var arkadaşlar. Biliyorsunuz Türkiye turizm için çok cazip bir ülkeydi. Tarih turizmi, doğa turizmi, aklınıza ne gelirse uygun da olunca Türkiye turizmde yıllardır ilk beşteydi. Ülkenin belki de çok iyi olduğu nadir alanlardan birisi turizm. Ancak bu avantajı kaybediyoruz. Türkiye artık dolar bazında pahalı bir ülke olmaya başladı. Aslında bu temelde sorun değil. Zaten gelişmiş ülkeler böyledir. Ancak gelişmiş ülkelere kıyasla pahalı olmaya başladı. Geçen sene bir nokta otuz dolara aldığım dürüm şu anda üç dolara yaklaşmış. Otel fiyatlarında yine yaklaşık yüzde yüzlük bir artış var dolar bazında. Geçen sene bir nokta elli dört dolar olan bira şu anda iki nokta seksen üç dolara çıkmış. Arkadaşlar bu fiyatlarla kimse Türkiye'ye gelmez. Geçen yıl yaklaşık altmış bir milyon kişi gelmiş ülkemize. Bunu altmış beşe çıkartacağız diyorlar ancak bu fiyatlarla bu pek mümkün gözükmüyor. Ya da belki bu sene hedef tutar ama önümüzdeki senelerde düşecektir. Çünkü Yunanistan'da, Mısır'da, Bosna'da Türkiye'nin dörtte biri fiyatına tatil yapılabiliyorken turistlerin özellikle burayı tercih etmesi için bir sebep kalmayacak. Bu çok hızlı ve çok dengesiz olan dolar bazındaki fiyat enflasyonu korkarım ki ülke için ciddi bir tehdit. Aynı paraya Fransa'da, İngiltere'de, Almanya'da, Amerika'da tatil yapmak varken Türkiye cazibesini kaybedecek. Umarım bu sorun acilen dillendirilir, vatandaş da mağdur olmadan çözülür. Siz de Targan Minecraft sunucusuna gelip gerçek dünya üzerinde kendi turizm imparatorluğunuzu kurabilirsiniz. Hepinizi bekliyorum.